İsmail Bey'le şöyle devam etmek istiyorum. İsmail Bey, bilmiyorum duydunuz mu? Bu konuyu konuşurken Bahçeli'den de bahsetmişken bugün Nagihan Alçı bir yazı yazmış. Suriye'de ismini Devlet Bahçeli'nin koyduğu Yeni Hayat Partisi kuruluyormuş. Düşünün yani Bahçeli Suriye'nin Fatihi olmuştu zaten biliyorsunuz. Çünkü bilge lider ve öngörülü bir isim olarak Suriye'de neler yaşanacağını öngörmüştü. Bizi de aydınlatmıştı ama anlaşılmamıştı. Sonra anlaşıldı. Şimdi de Suriye'deki siyasetin herhalde Fatihi olma yolunda ki isim babası olduğu bir parti kuruluyormuş. Bu detayı da ben vermek isterim. Belki siz hani o cepheden de bilgi alıyorsunuz, duymuşsunuzdur, doğru mudur değil midir? Ama Bahçeli de Gezi Parkı üzerinden bir konuşma yaptı ve sokağa çıkın da görelim, o zaman boyunuzun ölçüsünü alırsınız dercesine bir açıklama. Ama Müsavat Dervişoğlu bunun büyük bir oyun olduğunu söylüyor, bu tarz açıklamaların ve Gezi'nin tekrar gündeme getirilmesinin. Kime katılıyorsunuz? Yani burada ne demem, ne demek istiyorlar? Bahçeli öngörülü bir isim olarak neyi görmemizi istiyor da Müsavat Bey bunu oyun olarak yorumluyor? Siz nasıl bakıyorsunuz? Çünkü her iki cepheye de yakın olduğunuzu biliyorum, tanıdığınızı biliyorum. Haliyle size böyle sormak istedim.
Teşekkür ederim. Ee, ben bugün çok rahatsızım, grip oldum. O yüzden çok odaklanamadım. Programa mesajlar geliyor uyuma diye arkadaşlardan, bunu açıklama ihtiyacı duydum. Biraz da tansiyonum bugün problem.
Bir de yorgunsunuz, yol yorgunusunuz tabii. Uzun bir gezi yaptınız.
Tansiyon problemim de var. Ee, yok, yorgun değildim.
Ülkeler arası.
üç dört gün oldu geleli ama yine de tabii yorgunluk da sayılabilir.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Şimdi evet, şimdi yani e, bunların saçmalıkları üzerinden e, gündemi onlar belirleyip biz de o gündemlerin peşinden gitmeyi çok doğru bulmamakla beraber Sayın Bahçeli'nin e, sokağa çıkın da görelim tahriki, e, Sayın Bakanımın söylediğinden önce bence şunu söylüyor.
Şaka bir yana.
Bunlar istiyorlar bir gezi daha olsun da şöyle şöyle işte cezaevleri biliyorsunuz dolu şu anda. Yani şeyini çok aşmış.
En çok da Silivri herhalde.
Hepsi dolu, evet. E, ve yüz elli bin kişi de cezasını çekmek için müracaat etmiş. Yer olmadığı için onları da şey yapıyorlar. O yüzden bir infaz indirimiyle bir kısmi af hazırlıkları var. M H P'ye taslağı hazırlamış, A K P'ye vermiş ama onu da M H P'de çok etkili birinden dinledim. Şimdi burada
Çok önemli bir şey söylediniz. Çok özür dilerim. M H P taslağı hazırlamış bir kısmi af yolda diyorsunuz, öyle mi? Ne kadar zaman içinde?
evet, onu o, o, e, onu, onu söyleyeceğim ama Ali Kaan çok
Nisan ayı gibi infaz.
Merhaba.
rica etti. Hepinize bir merhaba demek istedi.
Evet. Minik dostumuza da merhaba. İşte Milli Dalga'nın takipçileri.
Torunu.
Bakın kaç nesile ulaşıyoruz. Ne güzel.
Takipçileri merhaba de, herkese merhaba.
Selamlar.
Heh, tamam, hadi bakalım.
İyi yayın. <laughs> Teşekkürler.
Şimdi E, ben Silivri'den aradım o e, önemli, e, çok önemli M H P'de üç beş isimden biri. Aradım, dedim ya,
Gen- Genel Başkan Yardımcılarından mı şu an aktif?
tabii tabii genel başkan yardımcılarından da. Şimdi dedim ki e, ya ben Silivri'deyim, Ümit Özdağ ziyarete geldim. Yani bu ayıpla nasıl yaşıyorsunuz, duruyorsunuz şeklinde birkaç intizar ettikten sonra e, cezaevinden bahsi açıldı. Dedi ki başkanım gerçekten e, cezaevleri çok dolu. İstihap hattını doldurmuş. yüz elli binde bekleyen cezaevine girecek insan var. Bundan dolayı yasa teklifini hazırladık. E, bir infaz indirimiyle e, A K P'ye sunduk. Artık e, top onlarda, muhtemelen önümüzdeki ay diliminde böyle bir şeyin hazırlıkları var. Bunu e, bu şekilde anlattı bana. Şimdi, şimdi burada e, esas şey şu, bahse konu şey şu. Türkiye'de suçları çoğaltarak e, bir affın ve bir takım e, ne yapacaklarsa APO üzerinden ona meşruiyet oluşturmak ve kamuoyunda tepkileri farklı noktalara çekmek, e, daha çok zihinleri bulandırmak ve bu kaostan e, esas e, yapmak istedikleri, projelendirdikleri kafaların arkasındaki o gizli ajandaları da yürürlüğe koyacakları kanaatindeyim. Ha bunlar nedir derseniz tabii ki müşahhas olarak şunu biliyorum diyemem ama yani hepimizin bir öngörüsü var, analizi var. Dolayısıyla her şeyin bana göre Suriye odaklı olduğu, İsrail-Amerikan çıkarlarına odaklı olduğu. Çünkü Trump'ın hiç acımasız bir şekilde dış politikası, dış politikayla ülkeleri çok zora düşürdüğü, ekonomilerini batırdığını geçmişte yaşadık. Aynı şeyle tehdit ediyor Trump. Ve Gazze'de mesela vatandaşların oradan çıkartılması gerektiğini, kulislerde Gazze'den iki yüz elli bin kişinin Türkiye'ye transferi vatandaşlık şeklinde teklif edildiği, bunların da bizim Türkiye'nin e, kabul etmeye meyilli olduğu, e, bu, bunun arkasında İsrail, şey, Suriye'de mutlak P Y D'nin üzerinden özellikle federal bir şey kurulacağını, e, siz, bugünkü sessizliğe bakmamamız gerektiğini, önümüzdeki günlerde bu çok daha belirgin bir hale geleceği ve bütün bunların da iç siyaseti buna hazırlamak, milleti buna hazırlamak, seçmeni buna hazırlamak, buna karşı çıkacakları da bir şekilde suç, işte suçlu ilan ederek gözetim altına alıp tutuklama.
Evet.
İşte gördünüz yani böyle saçmalık olabilir mi? Bir siyasi partinin genel başkanı Ankara'nın ortasında yemek yerken bir dünya polis, panzer sokağa kapatıp e, Cumhurbaşkanı'na hakaret savıyla gözetim altına alınıyor. Diyelim ki Cumhurbaşkanı'na hakaret etti bir sayın. Yani etmedi ama etti diyelim yani.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Cumhurbaşkanına hakaret etti diye bir partinin genel başkanı bu şekilde alınabilir mi? Suudi Arabistan kralına yapsa birisi herhalde buna muhatap kalmazdı bu kadar.